Herkese merhabalar. Ee, geçen Mayıs ayını e, burç bazında herkese incelemiştim. Şimdi tekrar haziran ayı içerisinde de on iki burç neler yaşayacak burç bazında e, tek tek inceleyeceğim. Yapacağınız eylemler, davranışlar, atacağınız adımlar, kararlar, alacağınız kararlar nelerdir? E, ve duygusal hayatınız, aşk hayatınız nasıl olacak? Ve para konularında haziran ayı içerisinde ne gibi e, gelişmeler olacak, bunlardan bahsedeceğiz. Sıra geldi sevgili boğa burçlarına. Boğaları alacağı kararlar doğrultusunda aşk hayatlarında, kariyer hayatlarında, duygusal hayatlarında ve yapacağı eylemlerde neler bekliyor? Hep birlikte şimdi onlara bakacağız. Evet, boğa burçlarında kartlarını seçtiğimize göre şöyle önümüze alalım. Şimdi yapacağınız eylemlere baktığımda, yani direkt evliliği veren bir kart geldi burada. Ee, evlilik üzerine bir takım adımlarınız olabilir. Ee, eylem doğrultusunda tabii ki bu. Ee, bir takım e, evlilik kararı vermiş olabilirsiniz. Bunun için harekete geçiyor olabilirsiniz. E, çünkü aile yuva kurmak isteğinizi ben burada görüyorum. Evli olanlar için de e, evliliklerini daha sağlamlaştırmak için, e, mutlu, huzurlu, huzurlu yuvalarını devam ettirmek için bir takım e, eylemlere geçeceğini söyleyebilirim. Şu geçmiş hanesinde çünkü e, bir takım dediğim gibi evlilikle ilgili e, kararlar almış olabilirsiniz. Düşünce olarak bunun için bir takım hareketlere geçmiş olabilirsiniz. Hatta e, şu an için e, çoğu boğanın e, haziran ayı içerisinde e, küçük bir söz, kutlama e, konuları gündeminde olacaktır. Yani aile arasında belki bir söz takma, aile arasında bir kutlama yapma, e, küçük bir söz, nişandan bahseder. Çünkü geçmiş hareketlerinize baktığımda e, evlilikle ilgili karar aldığınızı, tamamlanmak istediğiniz ve bir bütün olmak istediğiniz için partnerinizle evlilik kararı aldığınızı e, görüyorum. Ve bunun neticesinde de bir kutlama aile arasında e, gibi bir takım eylemler burada mevcut. Gelecek hanesine baktığımda ise haziran ayı içerisinde bir kutlama olacağı gibi gelecek hanesine baktığımda da dediğim gibi e, ufkunuzu genişletmek, işte evlilik için planlar yapmak gibi e, açılmak isteyebilirsiniz. Yani önünüzdeki fırsatları daha fazla değerlendirmek isteyebilirsiniz. E, ama şöyle bir şey de söyleyebilirim. Çift yönlü düşündüğümüz zaman da dediğim gibi e, evli olan Bir beraber ilişkisi olan, süregelen beraber bir ilişki yaşadığınız kişiyle evet huzurlu giden bir yuvanız olabilir. Ama e, yasak ilişkilere de dikkat etmenizde fayda var. İki kişi arasında kalma, iki kişinin içerisinde bocalama, biraz farklı taraflara çekilme gibi bir takım konularda gündeminize gelebilir. Tabii genel yorum yapıyoruz burada. Ee, evliler için, bekarlar için, e, işte e, yanlış yöne çekilenler ve tabii ki doğru yönde ilerleyenler için bunu genel düşüneceğiz. Çünkü kolektife açılan bir açılım yapıyoruz. Alacağınız kararlara baktığımda ise geçmişte e, güçlü bir konumdaymışsınız zaten. Aldığınız kararlar doğrultusunda güçlü bir konuma gelmişsiniz. Gerek pratik zekanızla, gerek sabrınızla, e, gerek sevginizle diyeyim, e, karşınıza çıkan engelleri ehlileştirme yoluna gitmişsiniz ve belki de birçok şeyi yola soktuğunuzu söyleyebilirim. Ama şu an e, tecrübesiz bir takım hareketler içerisinde olabilirsiniz. Haziran ayı içerisinde şöyle göstermek istiyorum. Değnek prensi geldi. Yani bir takım haberler bekliyor olabilirsiniz. E, aldığınız kararlar doğrultusunda e, haber beklediğiniz birileri olabilir. Fakat e, bir eylem yapacaksınız, bir harekete geçireceksiniz, bir karar alacaksınız ama e, aldığınız kararlar da çok mantıklı olmayabilir. Biraz e, daha çocuksu, daha acemi tavırlara kaçabilirsiniz. O yüzden buna dikkat etmenizde fayda var. Buna dikkat ettiğinizde biraz daha tecrübeli e, davranışlar sergilediğinizde şöyle göstermek istiyorum ki aldığınız kararlar doğrultusunda güneş kartımız geldi. Ee, kararlarınız mantıklı ve e, tecrübe çerçevesinde olduğu zaman zaten hedeflerinize ulaşma konusunda e, güzel bir konuma geleceğinizi, yani zaferi kutlamayı, başarıyı verir bu kartımız. Hedeflerinize ulaşmayı verir. Hedeflerinize ulaşabileceğinizi söyleyebilirim. E, para konularına geldiğimde ise geçmiş, e, yakın geçmişte şöyle göstermek istiyorum. Biraz e, tılsım dörtlüsü geldi. Birazcık e, cimriliğe kaçan e, tarafınız olmuş olabilir. Biraz fazla tutumlu davranmış olabilirsiniz. Nitekim e, yaşadığımız bu pandemiden ötürü de olabilir bu. E, bir korku, e, kaybetme veya e, tükenme korkusuna girip elinizdeki birikimlere fazla sıkı sarılmış ve fazla tutucu davrandığınız bir e, geçmiş dönem geçirmiş olabilirsiniz. Parayla ilgili konularda biraz cimrilik, biraz tutuculuk, biraz fazla sahiplenme gibi e, bir takım olaylar olmuş. Ama şu ana baktığımda e, boğalar için şöyle göstermek istiyorum.
Yıkılan kule kartımız geldi. Yani maddi konularda zorlandığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz haziran ayı içerisinde. Belki bir takım e, iflas gibi durumlar, e, parayla konu parayla ilgili konularda yıkımlar, e, aniden beklenmedik bir takım olaylar yaşamınız e, gündeminizde olabilir. E, yani parayla ilgili ani durumlar, ani gelişmeler, ani yıkımlar, iflas gibi e, bir takım e, sıkıntılar yaşamanız olası. Çünkü geçmiş hanesine de baktığımda da biraz parayla ilgili sıkıntılarınız olmuş. Belki çok fazla tutmak istemişsiniz. E, e, biraz daha böyle tutumlu davranmak istemişsiniz ama e, nitekim o haziran ayı içerisinde o tutumluluk e, fazla e, sizi yorabilir. Yani tutumluluk yapmışsınız ama istediğiniz belki de birikimi sağlayamadınız. Bir yıkım söz konusu parasal konularda. Köklü firmaları olanların belki iflas durumları olabilir. E, yani aniden gelişen, aniden yaşanan olayların olması söz konusu parayla ilgili. Çünkü bir düzen yıkılmasından bahseder. Gelecek hanesinde bu parayla ilgili konularda e, sizi aşağı çekmek isteyen bir takım arkadaşlarınız olabilir. Sanki sizin yanınızdaymış gibi, sanki sizin başarınızı kutluyorlarmış gibi, e, sanki sizinle birliktelermiş, size destekmişler gibi gözükebilirler. Ama bu kişiler sizi aşağıya çekmek isteyen kişiler. Lütfen buna dikkat edin. E, sizin yanınızdaymış gibi gözüken arkadaşlarınıza, e, sizinle beraber sizin e, başarınızı kutlamaya e, veya işte e, üzüntünüzü paylaşıyormuş gibi gözüken arkadaşlarınıza dikkat etmenizde fayda var. Çünkü bunlar sizden bir şeyler gizleyenler, e, sizden bir şeyler saklayanlar ve sizi aşağıya çekmek isteyen insanlar. Bu konuda dikkatli olun. Duygusal konulara geldiğimde ise geçmiş hanesine baktığımda e, yeni bir teklif götürme, e, belki birine açıldığınızı söyleyebilirim. E, mantıklı bir adım olmuş bu. Ama birazcık böyle sanki nereye çekseniz oraya da gidebilecek, nereye çekseniz oraya da gidebilecek potansiyeldesiniz. E, bir duygu sunması olmuş. Yani şöyle söyleyeyim, bir teklif sunulması olmuş. Yani birilerine teklif, evlilik teklifi veya işte partnerlik teklifi, çıkma teklifi etmiş olabilirsiniz veya evliyseniz eşinize e, barışma teklifi de sunmuş olabilirsiniz. E, ama bu iyi etki edecektir bu attığınız adımlar. Çünkü yıldız kartı geldi. Şöyle göstermek istiyorum. Haziran ayı içerisinde e, duygusal anlamda toparlanacağınız, iyileşeceğiniz, e, belki içinizi boşaltacağınız bütün kötü düşüncelerinden e, arınacağınız bir Haziran ayı olabilir sizin için. E, çünkü şans kartıdır ayrıca yıldız kartı. E, onun devamında da dediğim gibi eğer bir bekar için bir evlilik teklifi sunduysanız, E, zaten buradaki yapacağınız eylemlerde de dediğim gibi e, boğaların çoğu boğanın gündeminde evlilik söz konusu olabilir. Evlenmek istiyor olabilirsiniz. E, onun neticesinde de belki teklif eden boğalar vardır aramızda. Onun neticesinde bütün kötü düşüncelerden arınma ve e, güzel günlerin, şanslı günlerin, evlilik açısından e, şans getirecek günlerin sizi beklediğini söyleyebilirim Haziran ayı içerisinde. Çünkü e, kupa dokuzlusu şöyle göstermek istiyorum. Tamamlanmaktan da bahseder.
Dediğim gibi
Yani ilişkinizde e, bir barışma isteği göndermiş olabilirsiniz veya bir evlilik teklifi, sevgililik teklifi ettiyseniz şayet e, zaten Haziran ayı içerisinde bir tamamlanmayı verecektir bu size. E, çünkü duygunuz fazla, e, tamamlanma isteğiniz var, kendinizden eminsiniz e, ve tamamlanmak istediğiniz için de gelecek hanesine baktığımda da güzel kupa dokuzlusu geldi. E, onuncu sayıya gittiği için tamamlanmaktan bahseder. E, sonuç hanesine geldiğinde de e, sizin için hayırlı olacaktır duygusal hayatınızın sonucuna baktığımda. Boğa burçlarını da Haziran ayı içerisinde yorumlamış olduk. Sıra geldi ikizlere.